Holstein'dan besi olur mu? Erkek hayvanları besiye alınır mı? Der gibisiniz.
40 hayvan bakıyorum burada. Yarım saat falan sürüyor yemi vermem.
Vallahi çok...
24 saat boyunca bir daha yanlarına uğramıyorum.
Vallahi senin işe ben bayıldım. Yani yanına ortakçı arıyorsan hemen seninle <laughs> beraber bu işi yapabiliriz Furkan yani. Çiftçilikle de uğraşıyorum ama ürettiklerimin hepsini satıyorum. Gidiyorum rasyonelden hazır TMR alıyorum. Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Kesime verdiğim zamanlardaki randımanlar %55, %56 geliyor. Ya Holstein bir ırk için bu bence çok güzel bir rakam.
Kesinlikle. Hayvanları şu anda boy olarak baktığımızda, tüylerinin renklerine baktığımızda aslında besi olarak gerçekten ideal duruyorlar.
Tüm her şeyin doğru uyguladığım zaman, bir de rasyonelle beslediğim zaman bu işten keyif alarak ve gerçekten de para kazanarak yapıyorum bu işi.
Ve hepsi de maşallah sevecen hayvanlar, hiç kaçmıyorlar da bizden. Bu da aslında iyi noktalardan bir tanesi.
10-15 gün civarında sürekli geliyorlar, hayvanları kontrol ediyorlar, beni ziyaret ediyorlar. Hayvanların dışkılarına bakıyoruz. Herhangi bir asidoz var mı, bir sıkıntı var mı diye, beslemeden diye.
Bir sıkıntı var mı beslenmeyle alakalı?